Cumhuriyetli Talabalar, ben Samarkand Devlet Tübbiyat Üniversitesi Medisyen Üniversitesi Biyolojik Kimya Kafedrası Profesörü Askar Kudret Askar Sözü'nü. Bugün ben sizlerce nükleopratikler anlaşımı doğrusu da maruza okumak için. Hem namoyish qiladigan asosiy prezentatsiya materiallarimiz juda e, chiroyli va yaxshi materiallar rus tilida bo'lganligi uchun bularni hammasini man o'zbekcha izohlab tushuntirib berishga harakat qilaman mana bu leksiyaga kirish qismida tasvirlangan tasvirlangan slaydga e'tibor bering bosh barmoq ustida shayon turibdi nimani anglatadi chunki nukleotidlar proti nukleoprotidlar almashinuvining asosiy kasalliklaridan patologik holatlarda bo'ladigan asosiy kasalliklardan biri bu padagradi bir padagra xuruj qilgan vaqtda shunaqa qattiq og'riq beradi ekan ayniqsa bosh barmoqqa Hatta onda çay şap gibi bir sefer bemar çınkırıp ağırlıkta çırıya olmayı. Ama tasvirler, manada tasvir kursatıyor. Adet gardıdaki belgeler bir yerde kursatıyor. Evet. Nukleoproteidlerine parçalavuşu asasi bu nukleazalar buladı eren kazalar. Beyin kazı ve eren kazalar nük nükleopatidlerine po oligo nükleotid nükleotidler nuk, geçe parçalaydı. Bana korsatılan bir yerde. Oligo nükleotid. Fosfadi istirazalar ise mono nükleotidler geçe parçalaydı. Bana bir yerde mono nükleotidler nukleoidazalar nukleotidlardan fosfor kislotani ajratib olib nukleozidlar hosil qiladi bu yerda nukleosidlar kosatilgan nukleozidlar nukleozidaza fermentlari esa nukleozidlar nukleozidlarni azot asosliga 와, boards, zat, the... Osul, dogs... va mana sizga tanish bo'lgan asbotli aosilar hosil bo'lgan mononukleotiplarni fosfatazalar va parchalaydi to to'qima ve içekte nüklein kislatalar parçalanışının umumi sıramızı feltezeden büyüdü. Bu nükleoproteinler nüklein kislatalar ve proteinlerinin kusurlarından hasıl olan maddelerdir. Bunlar içekte pepsin, gastritsin ve klorid kislatasıdır. Nüklein kislatalar da, distonlar ve proteinler atın. Nükleyin ki satalar ise DNA kaza yukarıda etkeniyor. DNA kaza, erin kaza arkasında oğlada nükleotitler geçiyor. Oğlada nükleotitler fosfat di istirazalar tasarıda mona nükleotitler geçiyor. Mona nükleotitler fosfat nükleozitlerde ve fosfat kislotlarda parçalanır. Fos nükleozitler ise o sınavbatı da nükleozit dazalar tasarda azotlu asoslu ve pentoza da parçalanır. Neticede üç mahsulat hasıl olur. Bu azotlu asoslıklar, pentozalar ve fosfat kisletler. Bunlar kayırla da faydalanadı. Azatı asasıklar ta ahırgı maksulatlar geçe parçalanadı. Pentozalar enerji hasıl kılış için nükleotidler sintezi için, deksozalar sintezi için, koenzimler için koydum. fosfat kisi, fosfor ATF sintezi de, fosfolipidler sintezi de, bu hırsız sistemler hasıl kılıçta ve togay ve suyaklarının terkizi kısmına kiraydı. Bana bu yılda adenazin monofosfat, guanidin monofosfat nükleotidlerinin Günlü nükleotitlerinin alma şunu gösterdi. Ana adinazin, inazit, inaziden önce önceye itili gipaksantin hasıl oldu. Gemiyeftan ama önce önceye ksan tin hasıl oldu. Gipaksantin uzağında da da vodorot piyası azatte ksan tin gelinende. Ksan tin siydik kislotai kdi kelgusi slaydda siydik bularni to'liqroq ko'rsatilgan mana мкни Hipoksantin, ksantin oksidaza fermenti tasarı da ksantin geylandı. yanış yanaş fermenti tasarı da ise metolik sidik kistatası da geylandı. Sidik birinci olup Ukraynalık Yaşımdır Garbaçovski sintiz kildi. Organizmda sutkada 05 besh bir siydik kislotasi hosil bo'ladi unig normal konsentratsiyasi nol ikki nol besh siydik kislotasi suvda deyarli erimaydi uning qonda ko'payib ketishiga giper urikimiya deyiladi u bo'lishi mumkin irsiy tug'ma va turmushda orttirilgan sd ortilgan kiradi yuzaga keladi bu radiatsiya zararlanganda qon kasalliklarida o'smalarda toksimiyalarda buyrak kasalliklarida va alimentar ham bo'lishi mumkin go'sht kofe choyni me'yoridan ortiq iste'mol qilganda Podagra, gra, podagra pada gra tasarlıyor Bu ilçi tasarlık bolup, hiperurikimiyen ve sidik kislatanın, siddet kislatanın ve onun tuzlarının buğullarda, tağaylarda, siddet çıkarışı yollarında toplanıp kalış bulan karakterler. Bunun belgesi. сustavlarning bug'unlarning yaldig'lanishi va o'ta og'riq kasal yuqorida aytganimdek o'ta og'riq o'ta o'tkir og'riq chaqirishi buyraklarda toshlar hosil bo'lishi va toslar hosilbo'lishmana bug'unlarda Bu da kuru yapıyoruz. Bak. tuzlarının toplanıp kalışı. Düz dem kurdu şu. Bana burada pofuslar. Bu, bu ilaçla toplanıyoruz. bundan tashqari uriximy yana bir belgisi bu les nixan sindromidir bu o'g'il bolalarda uchraydigan irsiy kasallik buning sababi gipoksantin guanin fosforibazil transferatsiya fermentining tug'ma nuqsoni bo'lganda uchraydi bunda Gipaksantin ve guanin zahira yolu bulan pürülü nükleotidlerge pürülü nükleotidler sintiz kuruluşun faydalanmaydı. Yani gipaksantin ve guanin faydalanmaydı. Ve o doğrudan doğru sizlik statüsüge aylanib g hosil qiladi bu esa yuqorida aytgan sindromga les sindromga olib keladi belgilari padagyada bo'lgan barcha bo'ladi bola aqlan zaif bo'ladi va o'ziga o'zi özü agressiv bo'lib o'ziga o'zi özü jarohat yetkazadigan bo'ladi yanayam batvasga to'xtaydigan bo'lsak bo'g'inlarning yallig'lanishi buyraklarda va o't xaltasida toshlar qotish bo'lishi jismoniy va ahlan rivojlanishdan orqada qolishi eksтрацентричнось Ekstras, reflekslarning kuchayishi va aytganimdek yuqorida o'ziga uzü. o'zi jarohat yetkazdi agressiv bo'ladi o'ziga nisbatan masalan bormoqlarini lablarini tishlab olib jarohat yetkazishi mumkin davalaş. Allah pulun ol bilen davalanalı. Allah bilen davalaş. Bu nüme de asaslandı. Bu Xantin aksidasyon fermentinin konkurent ingibitor hesaplanıyor. Ama şunun için bu. Allah pulun ol tasarıda. Allah pulun ol tasarıda. Sidik kan Kurun nükleotidlerinin sintezi bizde kursatılıyor. Ve kaysi molekülüler nümadan hasıl oluşu yani bizde kursatılıyor. Kurunlu nükleotidler sintezi. Riba fosfat, riboza fosfat, pentoza fosfat yolu da hasıl olur. Kurun halkası, halkası. riboza 5 fosfattan hasıl va bu bir qancha o'n birtadan o'n birdan ortiq reaksiyalarni o'z ichiga oladi bu yangidan sintez qilinishi mumkin yoki bo'lmasa erkin asosdolarni asosliklardan sintez mumkin primedenli asaslıkların bir de parçalanışı kursatıldan ve, ve primedenli asaslıklarının sintezde iştirak etedigen atomlar kursatıldan. Glutamin, çıtadı karbonatdan gelip asfaltlar primedenli asaslıklar sintezde iştirak etedigen sintezde primidinde asaslar primidinde nükleotidlerinin ya sentezi de burada toluk kursatılıyor. Primidinde asaslıklar primidinde asaslıkların sentezi bozuluşu neticesi aduia degan kasallik paydo bo'ladi bunig sababi oratat fosforibazil transfeaza d fermentini nuqsoni bunda belgilari oratat kislota miqdoridan ko'p hosil bo'ladi va siydik bilan bir bir yarim gram Paratat kısmete çıkabilir. Aklan ve cismanan bala zayıf oluyor. Ve yana bir belgesi bu plastik enemi. Davalaş. Bunda kasallar umur davamı da uridin istimal kılışları kirek. И это двора ничего не